Kolileri yapmaya başlayalım abi. İlk tıra en azından şey çıksın.
Bayram abi, ben attım yere patlamadı. Öbür yere attım patlamadı. Patladı ama. Bugün tamam.
Çek. Çek çek. Tamam.
Olur ne olacağı da bellidir. Ürün ürünü ayırıyoruz böyle.
Böyle bir
Konserve olarak haşlanmış konserve. Allah emeğinizi karşılıksız koymasın kardeşim.
Hani Tuzla olarak gereğini
Bizleri mahrum eyleme. Ya Rabbi ülke olarak, millet olarak büyük bir imtihandan, zor günlerden geçiyoruz. Millet olarak ayaktayız, sahadayız. Ya Rabbi devletimize, milletimize zeval verme Ya Rabbi. Fatiha.
Önceki devletimizin koordinasyonunda Kızılay'ımız, AFAD'ımız, belediyemiz, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları, birebir vatandaşların katılması hakikaten çok gurur verici. Dün işte hem Kızılay'da, gönüllerinde, AFAD Koordinasyon Merkezi'nde, telefonların ucunda arabalarıyla gelenler, herkesten Allah razı olsun.
Şimdi dün Kızılay üzerinden sistematize ettiğimiz, belediyemizin işin içerisinde olduğu, vatandaşlarımızın işin içerisinde olduğu, gönüllülerin sahiplendiği bir durum var. Çünkü bu acı hepimizin acısı ve 85 milyon bu noktada tek yürek.
Kahramanmaraş Pazarcık'ta meydana gelen 10 şehrimizde büyük yıkıma neden olan deprem hepimizi derinden etkiledi. Çok sayıda can kaybımız var. Çok sayıda kardeşimiz yaralandı. Enkaz altında hayata tutunmaya çalışan canlarımız var. Hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarımızın ve milletimizin başı sağ olsun. Enkaz altındaki kardeşlerimize kurtuluş, yaralılarımıza şifa niyaz ediyorum. Devletimiz, belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız bölgeye ulaştı. Milletçe kalbimiz bölgede atıyor. Bu süreçte yalan haber yapanlar, bozguncular, kara propagandacılar da maalesef sırtlanlar gibi ortaya çıkıyor. Onlarla da mücadele edeceğiz, onlara da fırsat vermeyeceğiz. Belediye olarak depremin olduğu ilk an, ilk saatten itibaren 04.17 itibariyle de teyakkuza geçtik ve 33 kişilik Tuzla Belediyesi Arama ve Kurtarma ekibimizi, 28 personelimizi ve çeşitli fonksiyonlardaki görev yapan yaklaşık 18 aracımızı ulaştırdık. Bu badireyi de aşacak, bu yarayı da birlikte saracağız inşallah. Bu mücadelede depremzedelerimizin yanında canıyla, kanıyla, malıyla duran herkese çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun Türkiye.